Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız başlıyor.
Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 30 Eylül Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz efendim. Bugün maçlar çok zevkli olacak dedik çünkü gerçekten çok zevkli olmasını beklediğim, bol pozisyon beklediğim maçlar var. Tabii bu hafta Avrupa'da maçları olan takımlar da var biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Konferans Ligi, bu takımlar özellikle benim tahminim yani ilk yarıdan itibaren baskıyı kurup ilk yarıdan skor almaya çalışabilirler. Avrupa'da maçları olan takımların ilk yarılarına dikkat edin yani. Dikkat edin derken o yönde değerlendirmeler yapabilirsiniz sevgili dostlar. Yine sizler için her zamanki gibi 9 maç seçtim. Bu maçlarda yine geçen hafta biliyorsunuz hem cumartesi hem pazar 9'da 7, 9'da 7 toplam 18'de 14 şeklinde gitmiştik. Bakalım öyle mi olacak? Hem ideal tercihlerini beklenti yönündeki hem de yüksek orandan neler yapabileceğimizi konuşacağız, tartışacağız. Hafta içi nasıl geçmişti? Öyle geçiştirmelik bir bülten yapmıştık. Sizlere verdiğimiz tercihlerimizde çok iyi geçmediğini söyleyebiliriz. Yönetmenim ekrana verir, uygulamada nasıl geçti? İşte bazen ana kuponumuz gelmedi, ideal 2'miz geldi. Bazen ideal 2 gelmedi, ana kupon geldi. Canlıda da WhatsApp'ta da WhatsApp grubumuzda da canlıdan gayet güzel kazançlar elde ettik. Sevgili Deniz kardeşimin de katkılarıyla Deniz Kurt bana yardımcı oluyor WhatsApp grubumuzda. Kendisinin de kanalı var, takip edebilirsiniz Tahmin Dünyası diye. Tabii burada her canlıyı ekrana verip gösteremiyoruz. Çünkü çok fazla hani Deniz mesela çarşamba, perşembe toplam 12-13 tane canlı vermiş. Ben 5-6 tane vermişim. Bunların tutanı, yatanı, görseli, mörseli çok uzun hikaye. Dediğim gibi WhatsApp'tan ekstra kuponlardan ve canlılardan faydalanmak isteyenler ekranda gördüğünüz iddabilirim@gmail.com adresine yukarıda ya da aşağıda yazar. Mail atarsınız. WhatsApp grubumuza da gelip görebilirsiniz. Şansımıza ortak olabilirsiniz. Orada daha fazla kazandırıyoruz diye bir şey yok ama orada ekstra kuponlarımız da oluyor. Canlılarımız da oluyor. Doğal olarak kazanma şansımız daha fazla oluyor. Onun dışında videoları izleyemiyorsanız ve kupon şansımıza ortak olmak istiyorsanız mobil uygulamamız var. İddaabilir olarak 2D ve 2A ile yazdığınız zaman hem Google Play hem Apple Store'dan indirip satın alabilirsiniz. Aylık alsanız sudan ucuza, 3 aylık ya da 6 aylık veya yıllık alırsanız bir sakızdan ucuza denk geliyor günlüğü. Tek ödemeyle 3 editörün kuponlarını görebiliyorsunuz. Sevgili dostlar, yer yer kazanıyoruz, yer yer kaybediyoruz. Her gün kazanıyoruz diye bir şey yok. Bunu açık yüreklilikle söylüyoruz. Bazen videomuz çok iyi geçiyor. Uygulamada ya da WhatsApp'ta kötü gidiyoruz. Bazen burası kötü geçiyor ama oralarda çok güzel kuponlar tutturuyoruz. Kupon şansı önemli tabii ki. Önemli linkleri chat bölümünde yönetmenim şu anda canlı yayın sırasında paylaşıyor. İsmet Erik hoş geldin kardeşim. Eyvallah. Dediğim gibi ekrana yönetmen vermiştir. Hatırlatmalarımızı yaptık. Bir de tabii ki Taraftar Sözlük YouTube kanalımız var. Orada da Derman'ın yorum videoları başlayacak. Bugünden itibaren oraya da abone olursanız chat bölümünde yönetmenim yine kanalın linkini paylaşır. Oradan da takip edebilirsiniz. Derman'ın özellikle aranızda takipçileri varsa yorumlarını merak ediyorsanız Dört büyüklerle ilgili yorumlarını Taraftar Sözlük YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Bir de ücretsiz Telegram kanalımız var. Videolarımız 500 like geçtiği zaman orada kuponlarımızı Deniz'le birlikte paylaşacağız ama geçemediğiniz için orada da 1000'e yakın dostumuz olduğu için yani her şey karşılıklı. Sizler bizlere böyle destek göstereceksiniz ki biz de sizlere destek verelim. Sizler vermeyince biz de veremiyoruz. Sevgili dostlar, yok Yusuf, bir şey kaçırmadın kardeşim. İsmet Erik Yusuf, tekrar hoş geldiniz kardeşim. Evet, Samsunspor Aykut Hoca ile anlaşmış ama onların maçına Toto videosunda değinmiştik. Tercihim hala geçerli. Dediğim gibi 9 tane maç var beklenti yönünde. Hepsini hızlı hızlı söyleyeceğim şimdi. Hatırlatmalarımızı yaptık. Yatan tutan kuponlarımızı gösterdik. Videolarımızda beğenilerinizi, like'larınızı gönderirseniz seviniriz. YouTube'un istediği bir şey bu. Bizlerin için çok önemli değil ama emeğimizin karşılığı olarak en azından bizlerden faydalanıyorsanız. Dediğim gibi her dediğimiz gelecek diye bir şey yok. Her dediğimiz yatacak diye de bir şey yok. Bazen iyi bazen kötü gideriz. Bu böyle. Futbolcular bile bazen iyi bazen kötü oynuyor. Bizim de performansımızın değişmesi normal yani, her zaman beklediğimizi alamıyoruz. Evet, teşekkürler Ahmet Ünal. Hoş geldin kardeşim. Eyvallah, sağ olun, teşekkürler tekrar. Evet, devam edelim. Çok fazla işte başarılı olan maçlarımız var. Herhalde %70 civarında geçirdik. Milan'da fazla bir gol gelince 2-3 golümüz gelmedi. Atalanta'da bir eksik gol olunca 2-3 golümüz gelmedi. Bunlar riskliydi. Adana Demir Beşiktaş zaten varla beraber üst alınır dedik. Real Madrid'i 4.5 altında birini güzel bir şekilde aldık. Bunu WhatsApp'ta da kullandım bir kuponumda. Yanına başka bir maç koydum. Başarılı oldu. Ekranda geçmiştir zaten. Fenerbahçe ucundan bizi kurtardı. Oran alabilmek için 4.5 altında dedik ama 5-6-7 diye sayıyordu neredeyse. Alkmaar bizi hayal kırıklığına uğrattı. Brugge Genk maçında karşılıklı gol var olarak koydum WhatsApp kuponumuzdaki bir kupona. Orada başarılı olduk. Atletico Madrid'de tam 2-3 gol maçıydı. Gruba da o şekilde vermiştim. Tekli olarak yine ekranda görmüşsünüzdür. Kazandı yani. Buradan maçlarım da oluyor gruplara verdiğim. Uygulamada ya da WhatsApp'ta kullandığım. Bazen buradakilerin dışında başka maçlarımız da oluyor tabii ki. Sadece bu 9 maça bağlı kalmıyoruz. Hızlıca geçelim. Sizleri sıkmak istemiyorum daha fazla. Hemen tercihlerimi vereyim. Trabzonspor Pendikspor maçıyla başlayalım dedik sevgili dostlar. Bu maç gündüz maçı 16'da oynanacak. Sıkıntılar yaşayabiliyorlar büyük takımlar genelde gündüz maçlarında. Pendikspor'da beraberliğe abone oldu. Pozisyonlara giriyor. Zaman zaman değerlendiriyor. Bazen penaltılarda çoğu zaman penaltı alıp golleri değerlendiriyor. Trabzonspor'da bir öyle bir böyle yanar dönerli böyle. Yani Beşiktaş maçı karşısındaki Trabzon'a bakın. Hatay karşısında 2-0 öne geçmişken bir de 3-2 maçı verdi. Maçın bazı bölümlerinde düşmeler yaşanabiliyor. Trabzonspor öne geçse de skoru tutamayabiliyor veya çok açıklar veriyor. Pendikspor'da dirençli bir takım. İkinci yarıda bile geride olsa bile Trabzonspor'a karşı zorluklar yaşatabilir her ne kadar deplasmanda da olsa. Yani bu maçın beklentisi tabii ki Trabzonspor'un 2-1 3-1 kazanması yönünde. Ben de bu beklentiye uyacağım. Pendik'ten de gol katkısı alırsak güzel olur. Maç geneli 2.5 üst gayet güzel 1.48 oranıyla değerlendirilebilir sevgili dostlar. Benim fikrim bu yönde. Katılıyorsanız değerlendirebilirsiniz. Her zaman kazandığımız, bakın şöyle bir şey vardır. Mesela Leverkusen, eskiden Zulte Waregem'imiz vardı hatırlarsınız efendim. Bazı takımlarımız var.
Gollerini aldığımızda karşılıklı gollerinden, 2.5 üstlerinden, 4-5 gollerinden, kendisine 1.5 üstlerden veya maç sonu birlerden filan kazandığımız takımlar vardır. Yılda bunlara kuponlarımızda atıyorum 30 kere yer verirsek 23-24 kere falan kazandırırlar. 5-6 kere sorun yaşatırlar ama hani o hafta gelmedi diye biz bırakmayız. Bir sonraki hafta yine devam ederiz. Bu tür takımlarımız var biliyorsunuz. Bunlardan biri de Bayer Leverkusen, bu sene bizleri mutlu eden oynadığı futbolla seyir zevki de veren Leverkusen. Hatta söylemiştim bu sene Bayern Münih'i şampiyonluk yolunda zorlayacak takımların başında Leipzig ve Dortmund'dan ziyade Leverkusen bence şampiyonluk için zorlayacaktır demiştim. Gayet de güzel gidiyor tahminlerimizde veya beklentimiz yönünde golleri bizlere getiriyor. Şimdi de Mainz deplasmanında olacak. Yine Avrupa'da maçı olan Leverkusen ilk yarıdan işi bitirmek isteyecektir diye düşünüyorum. Mainz her ne kadar nagalip bir takım da olsa şu an Almanya'daki 5 maçta 5 tane takım var. 3 puanı olmayan, yani galip gelemeyen. Bunlardan biri de Mainz, kötü başladı ama gollü maçlar çıkartıyor. Defans anlamında kendilerini toparlayamadılar. Leverkusen'in potansiyeli zaten kendisinin en az 2-3 gol atma şansı var. Belki Mainz'da bir tane Leverkusen öne çıktığı dakikalarda ya da ikinci yarı skoru aldığında biraz rölantiye girdiğinde belki Mainz'dan da katkı alır ama Leverkusen'in çok rahat 2 gol bulabileceği bir maç olarak düşünüyorum ben Mainz'a karşı. Dep gol 1.5 üst 1.42'den değerlendirilebilir. Güvenmiyorsanız da maç geneline gidiyorum diyorsanız da maç genelinde 2.5 üstte gelir yani. Büyük ihtimalle 1-3 gibi Leverkusen galibiyeti bekliyorum. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz efendim. Üçüncü maçımıza geçelim. Bunu İngiltere'de Premier Lig'den seçtim. Yine basit bir tercih tabii. Wolverhampton deplasmanında olacak Manchester City hafta içinde Newcastle'a karşı kaybetti kupada. Tabii o maçı takip edemedik. Başka maçlar vardı takip edebileceğimiz ama kupada bu tür sorunların yaşanabileceğini söylüyoruz. Girmemiştik de o maça. Kupadaki maçlara pek girmiyorum ben. Sürprizler yaşanabiliyor diye. Wolverhampton'da 4 maçtır mağlup olmaya devam ediyor. En son Liverpool karşısındaki oyunun referans alabiliriz. Yani City'nin kolay kolay burada takılacağını düşünmüyorum ben tabii ki. Maç sonuna da çok oran açmıyorlar ama Manchester City'nin bir golünü cepte görüyoruz. İkinci gol riskini alabiliriz. Onun da oranı zaten 1.28. İstiyorsanız dep gol 1.5 üst alabilirsiniz ama maçın yine Manchester City tarafından zaten atılacak 3 gol potansiyeli var. Sürpriz golle yerse yine 3-1 gibi City kazanabilir. Dep gol 1.5 üstün oranı az geliyorsa yüksek orandan yine 2.5 üstte 1.40'tan gidebilirsiniz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Feyenoord Go Ahead mücadelesi. Feyenoord'un da muazzam performansı devam ediyor. Ajax'a karşı erteleme mücadelesinde kaldığı yerden devam ediyor. 3-0 öndeydi. 4-0'la maçı kazandı. Ondan önce Celtic maçı olsun, Heerenveen maçı olsun bol bol atmaya devam ediyorlar. Go Ahead'i de PSV karşısında 2.5 üst olur da bu maç 4-5 gol riskini alalım demiştim. Yine PSV'nin kaçırdığı maçlar var hafta arasında. Goller var. İptal olan golü var. 4-5 gollere gitmesi işten bile değildi oran alabilmek için. Bunu Leipzig'in kupa maçını koymuştum 4-5 gol. O da 3-2 kazandı. 2.50'den gayet güzel cuk oturdu. PSV oturmadı. Ama ikisine de 150 lira attığınız zaman yine 250 lira kârda olduk. Böyle iki tane maç veriyorum. Bazen ikisine de 4-5 gol 1-1 girin diye. Biri gelse bile kâr yaptırıyor zaten. Go Ahead'de gollere eşlik edebilir. Feyenoord'un da yine Avrupa'da mücadelesi var. İlk yarıdan hızlı bir başlangıç olabilir. Burada tabii oran alabilmek için ne yapacağız? Feyenoord'un 2 golünü cepte görüyorum ben. 3. gol riski alınabilir efendim. Ev gol 2.5 üst 1.40 orandan değerlendirilebileceği gibi senaryoma göre ilk yarıdan hızlı bir mücadele başlayabilir. 1-1'le ya da 2-0'la. O yüzden ilk yarı 1.5 üstü de 1.65 orandan değerlendirebilirsiniz. Toplamda da 3-1 4-1 gibi Feyenoord galibiyeti beklediğim için sistemde ya da tekli olarak da 4-5 golü 2.40'dan değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Bu da 4. maçımızdı. Geçelim 5. maçımıza. Ha bir de mesela kupon soruyorsunuz ya, mesela kupon şansı ben bazen işte aralarından seçiyorum, şununla şunu mu alayım, bununla bunu mu alayım. Ya öyle bir kupon şansı yaratacaksınız. Sonuçta her maça güveniyorum ben ama ya da sırasıyla gideceksiniz. İşte Trabzon'un üstüyle Leverkusen dep gol 1.5 üst mesela sıradan böyle gündüz kuponu olabilir. Sonra City maçına dep gol 1.5 üstle Feyenoord'un işte ev gol 2.5 üstü ya da ilk yarı 1.5 üstü oran ihtiyacınıza göre birleştirebilirsiniz. İşte 5 ile 6'yı 7 ile 8'i birleştirerek gidebilirsiniz. Böyle hep veriyorum. 4 kuponumuzun 3'ü geliyor mesela. İkisi bile gelse kompanse ediyor. Azıcık da kar yaptırıyor. Bunları belirleyebilirsiniz. Milan Lazio mücadelesi zor bir maç. Bu ana kuponlara girmez. Ekstra alternatif kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Milan'ın oyununu hem Newcastle karşısında hem Inter derbisinde gördük zaten. Beğeniyorum ben Milan'ı. Sevdiğim oyuncular da var yine Leao gibi. Sevgili dostlar ve iyi de gidiyor şu anda. Yine Giroud olsun, Leao olsun, Pulisic olsun, Krunic olsun. Tehlikeli oyunculara sahip ve iyi güçlü de bir oyun oynuyor yani. Hani geride dönse bile zaten Krunic şu anda sakat da. Lazio iyi başlayamadı. Evet, tehlikeli bir takım. Karşımıza alınmaz normalde Toto'ya falan konduğu zaman böyle 1-2 alırız. Hani rakip bastırırken Lazio cezayı kesebilir ama bu sene daha tam ritmini bulamadılar gibi. Milan'dan net 2-0'lık bir galibiyet bekliyorum. Burada ekstra kuponlarda değerlendirilebilir. Maç sonu 1 ve 3.5 alt alırsanız 2.20 oran, taraf bahsi riskli tabii. Hem 1 diyoruz hem 3.5 alt alıyoruz. Tekli olarak 2.20'den değerlendirilebilir ya da 1 ve 4.5 altla 1.80 oran alabiliriz. Gollere gitmek için de dediğim gibi 2-0 belki gol yerse 2-1. Tipik 2-3 gol mücadelesi efendim. 1.80 orandan 2-3 golü de bir kuponda tekli olarak ya da yüksek oranlı bir kuponunuzda değerlendirebilirsiniz diyelim ama riskli kategoridedir. Ana kuponlara konmaz. Dediğimiz gibi olacak mı bakalım. Galatasaray Ankaragücü mücadelesi. Burada da söyleyecek bir şey yok. Beklenti zaten maçın gollü olması yönünde. Galatasaray zaten çok fazla pozisyona giriyor. Laubali davranmazsa İstanbulspor karşısındaki gibi işte kaçan goller, direkten dönenler, kaçan penaltı falan falan 4-5 tane attığı maçı 1-0'da bitirdi ama Ankaragücü tehlikeli bir takım. Galatasaray'ın üstüne geldiği zaman pozisyonlara mutlaka girecek. Bunlardan birini değerlendirebilir. Yani Muslera'nın da malum hataları var bu aralar. Ali Sowe sakatlıkta şu an sakat oynayamayacak gibi görünüyor. Kitsu ile beraber Tolga Ciğerci de şüpheli ama oynayabilir. Çok fazla eksiği yok. Galatasaray'da da Ziyech dinlendirilebilir. Manchester United maçı öncesi. Kazım Karataş zaten sakat ve bu maçta da yine hızlı bir başlangıçla birlikte Gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Tabii ki oran alabilmek adına bunun 2.5 üstü değerlendirilebilir 1.35'ten. Hadi onu söylemiş olalım. Gollü bir maç olacağını bekliyorum. Ben Ankaragücü'nün de katkıda bulunacağını düşünüyorum. O yüzden yüksek orandan 2.5 üst ve karşılıklı gol var. 1.72 orandan değerlendirilebilir sevgili dostlar. Hatta Galatasaray'ın gol yiyerek bu maçı kazanacağını 2-1 3-1 civarında düşündüğüm için yüksek oranda maç sonu 1 ve karşılıklı gol varı 1.95 orandan önerebilirim. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz diyelim sevgili dostlar. Evet, İsmet Erik de benim söylediğim maçlara fikirlerini söylüyor. Eyvallah kardeşim. Eyvallah Polat Çallı Bey, saygılar. Geçenki maçlarınızda sistem yaptım. Aynen, sistem yaparsanız daha güzel oluyor zaten. Tebrik ediyorum. Evet, İsmet Erik de bazı maçlarda bana katılıyor. Olabilir, bazılarında yine paralel düşüncelerimiz var. Buraya kadar izleyip hala beğeni yapmadıysanız bir like beğeni gönderirseniz videonun altından sevinirim sevgili dostlar. Onu da arada hatırlatmış olalım. Videonun başındaki hatırlatmalarımı da unutmayınız. Tekrar geri dönüp izleyebilirsiniz. Sonradan izleyenler başları kaçırdıysa. Şimdi gelelim benim güzel maç. Ya bu maçlarda şöyle sevgili dostlar. Mesela Tottenham Liverpool maçı girelim. 19.30'da oynanacak. Şimdi Arsenal maçında ne demiştik? Tottenham Arsenal maçında değil mi? Karşılıklı goller üstü olabilir. Bunları kuponlarda değerlendirdik. Tekli olarak 4-5 gol bile aldık. Hatta dedim ki 2-2 ya da 3-2 bir skor. Yüksek oranlarla sizlere de göstermiştim. İki skora da aynı parayı yatırdık ve 2-2 skordan tahminimizi almıştık. Liverpool'da formda aynı Arsenal gibi ama Tottenham bu sene öyle yabana atılacak bir takım değil. Üstüne geldiğiniz zaman özellikle çok güzel cezalar kesebiliyorlar. Heung-min Son özellikle çok formda bu aralar. Her ne kadar Kane gitmiş olsa da takım hala Ange Hoca'yla gayet güzel devam ediyor. Baktığımız zaman Maddison dışında önemli. Gerçi Maddison'ın da oynama durumu var. Perisic zaten sakat. Liverpool'da da önemli bir sakat görünmüyor. Çok zevkli, bol pozisyonlu bir maç geçeceğini düşünüyorum. Liverpool-Leicester maçını da mesela bunu ekstra bir kuponuma 1 ve 2.5 üst şeklinde aldım. 1.65 oran almıştım bu mücadeleden. Leicester'la oynadığı hafta arası kupa maçında. Geçen haftaki Liverpool West Ham maçını da yine üst olarak başka bir ekstra analiz kuponumda WhatsApp grubumuzda vermiştim. Yani sizlere vermediğim bazı maçları WhatsApp'ta ya da uygulamada değerlendiriyoruz. Gayet de güzel gidiyoruz. Lask Linz maçında da mesela yine ana kuponda üstümüz vardı. Hatta 1-0 Lask öne geçince Liverpool'un asıl oyuncuları yedek kulübesinde ikinci yarı girdiği zaman 3-1'e bu maçı çevirebilir demiştim. Tam da öyle, o şekilde olmuştu. WhatsApp grubumuzda demiştim bunu. Tottenham'da Liverpool'da bize isteneni bekleneni veriyor. Yani bu maç başlıkta da yazdığım gibi bugünkü maçlar zevkli olacak bugün demiştik. Bu maçta da öyle zevkli ama gol olmayan, pozisyonlara girdikçe kaçıran bir maç beklemiyorum. Kaçırmasını bekliyorsanız 3.5 alt oynayabilirsiniz. Ben atmalarını bekleyeceğim bu zevkli maçta. Oran yok tabii ki, oran alabilmek adına bu karşılıklı gol varları üstler oynanabilir. Ben bunları söylememe gerek yok zaten, alırsınız bunlar zaten olur. Ben yüksek orandan ne yapabiliriz diye düşündüm.
Biraz zorlayalım. Bu maçta da aynı Arsenal maçındaki gibi 2-2'lik bir beraberlik beklentim var ama gollü beraberlik beklentim var. 4-5 gol yine sistemde ya da tek başına 2.60 orandan değerlendirilebilir. Onun dışında maç sonu 0 ve 1.5 üst mesela 3.90 oranı var. Maç sonu 0 ve 2.5 üst tam 7 oranı var. Bunlar fantezi kuponlarda değerlendirilebilir. 2-2 skorunda 9 oranı var. 2-2 ya da 3-2 aklımdan geçiyor ama 2-2'de de kalır gibi düşünüyorum. İnşallah öyle olur diyelim. Hayırlısı bakalım. Maçla ilgili bol gol beklentim var yine. Leipzig Bayern Münih maçı aynı şeyler bunlar için de geçerli. Leipzig sezonu iyi başlamıştı. Kupa maçında Bayern Münih'i yenmişti. Bayern Münih sonradan toparlandı tabii ki ama sakatları da var tabii ki. Thomas Müller şüpheli görünüyor. Oynayabilir. Şüpheliler genelde oynuyor. Upamecano yine aynı şekilde. Şeyin kolu kırılmıştı. O oynayamayacak Gnabry'nin. Onun dışında Kim Min-jae de şüpheli görünüyor ama şüpheliler genelde burada şüpheli listesindeyse oynayabiliyor. Leipzig tarafında tabii Willi Orban, Olmo gibi ve Timo Werner gibi sakatları var. Artık ben Bayern Münih'in Leipzig'i o maçın da rövanşı olarak görerek bu hazır formdayken kazanabileceğini düşünüyorum. Avrupa maçı öncesi yine ilk yarıdan hızlı bir başlangıç bekliyorum. Burada da tabii ki bu varı üstü söylemeyeceğim. Alabilirsiniz. Bunlar düşük orandan 1.30'a yakın oranlarla varlar. Üstler alınabilir. İkisini birlikte alarak oran yükseltmek istedim. İki takımın golleriyle 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Olur gibi sevgili dostlar, bunun oranı 1.38. Böyle aldığınızda maç 2-1 iken 1.38 alıyorsunuz. Bir gol daha gelirse 2-2 ya da 3-1, 3-2 gibi 4-5 gol. Burada da 2.60 orandan risk alınabilecek bir oran olduğu için buna da 4-5 gol diyorum. Burada da net skor beklentim yine 2-2 ya da 3-2, 3-2'ye daha yakınım. 2-3 daha doğrusu. Dediğim gibi 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Ana kuponlarda, ideal kuponlarda 4-5 gol fantezi ya da tekli kuponumuzda 2.60'dan 2-2 skora da 9.60, 2-3 skora da 15.50 oran veriyor. Bunlara da 10-20-30, 10 değil de 20-30-50 bir şeyler atabilirsiniz ya da sistem kuponlarınızda yüksek orandan değerlendirebilirsiniz. Benim fikrim bu şekilde. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar diyelim. Son maçımıza geçelim. Girona Real Madrid mücadelesi ligde Barcelona ile birlikte tek namağlup takım müthiş bir çıkış yakaladı. Girona bu sene lider de şu anda. Real Madrid'de onu yenerse liderliği ele geçirecek müthiş bir maç olacak tabii. Maçın beklentisi yine bol pozisyon. Real Madrid'de pozisyon veren bir takım biliyorsunuz. Militao sakat, Arda Güler'imiz hala sakat, Courtois hala sakat, David Alaba hala sakat. Onun dışında bir şey görünmüyor. Girona tarafında da önemli bir Espinazo'da, defanstaki Espinazo dışında eksik yok görünüyor yine. Başa baş oynayabilecek, çekinmeyecek bir Girona olduğunu düşünüyorum. Oyunu Real Madrid'e bırakıp yine kendisi geçiş oyunuyla, hücumlarla mutlaka pozisyonlara girecektir ve onlar da gol atacaktır diye düşünüyorum. Real Madrid de tam formunu bulabilmiş bir takım değil şu anda. Pozisyonlar veriyor biliyorsunuz. Hafta arası 4.5 altında 2-0 net skorla kazanır tercihim. Las Palmas'ta gelmişti. Atletico Madrid maçında da yine gollü bir maç bekliyorduk. Orada da derbiyi kaybettiler. Liderliği Girona kaptı ama burada alma şansı var. Real Madrid de ona göre konsantre olacaktır. Maçın deplasmanda olması ayrı bir zorluk derecesini arttırıyor. Burada iki takımın golleriyle yine oran vermemişler var derseniz 1.40 oran alıyorsunuz. Üstü 1.45, ben oran yükseltiyorum. Riske gidiyorum. Kafanıza yatıyorsa alabilirsiniz. Burada da Girona'ya artık bir takılma zamanı geldi gibi geliyor bana. Real Madrid biraz daha temkinli oynar ve ona göre rakibin ciddiyetini alırsa, hani ben bunu yenerim diye oynarsa zaten puan kaybı yaşayabilir ama ona göre bir ciddiyette oynarsa 1-2 skorla kazanabileceğini düşünüyorum. 2.5 üst ve karşılıklı gol var. 1.60 orandan ana kuponlara değil de biraz daha riskli alternatif kuponlardan birine konabileceği gibi handikap 0, 3.70 gibi yüksek oranıyla sistem kuponlarınıza ya da tekli deneyebilirsiniz. Aklımdaki skor 1-2. 1-2 skorun da 8 oranı var sevgili dostlar. Bakalım Real Madrid bu Girona sınavını kazasız atlatıp liderliği geri alabilecek mi diyelim. Çok fazla uzatmayalım. Tercihlerimi hızlıca söyledik. Hazırda 20 dakikayı bulmadan. Teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz veya beğenmediyseniz görüşlerinizi saygı çerçevesinde önerilerinizi, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Beğenilerinizi gönderirseniz sevinirim. Kanalımıza da abone olarak bizleri takip ederseniz sevinirim. Zil işaretine de basarsanız bildirim gelir efendim. Uygulamamızı indirip kuponlarımızı takip edebilirsiniz. WhatsApp grubu için mail atabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Beğeni yapanların, kanala abone olanların bütün kuponları tutsun inşallah diyelim. Pazar videomuzda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir TV'ye hoş geldiniz.